Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine şeker pembesi güzel bir yazmamız var. Pamuk bir yazma. Buna en yeni örneklerden bir tanesini koyacağım. Çok inanılmaz güzel. Renklerini atmak için bayağı bir sabırsızım. Alt yolunu gittim. Nasıl yapacağımı size de anlatayım. O zaman bir an evvel başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet değerli dostlar. Ben yazmamın altını yaptım ama size nasıl yaptığımı göstermek istiyorum hemen. Hemen başlayalım. Şimdi buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Pırpırdan kaya yapacağız. Hiç bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Telefonumun kamerasına bir ayarsızlık oldu. Neyse böyle yakın çekim yapalım biz de. Şimdi hemen yanındaki zürafaya batalım. Bu biraz zor oluyor böyle. Şimdi onun yanındakine batarak tekrar yuva yapalım. Bakın. Şimdi bu yaprağın hemen üstüne batıyoruz arkadaşlar. Üstüne çıkıyoruz. Ve buraya iki pırpır daha yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar. Kamerama bir problem oldu. Ondan dolayı e, kusuruma bakmayın. İnşallah en kısa zamanda onu da ayarlayacağım. Şimdi arkadaşlar bakın. Yakın hemen çekelim yakını. Bakın. Şimdi bu yanındaki e, pırpırları dört tane yapana kadar e, yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Bakın. dört tane yapana kadar yukarı çıkalım. E, bitireyim geleyim arkadaşlar. Evet dostlar. Bakın. bir, iki, üç, dört tane oldu. Bakın ben buraya ip değiştirdim. Görüyor musunuz? İpi ama nasıl değiştirdim biliyor musunuz? Ben bu yukarılara ip değiştirmedim. Tam dibine indim. Bak şurada ipi değiştirdim. İpimi burada değiştirdim. Ee, hiç ek olduğu anlaşılmıyor. E, bu tarz oyaları yaparken mutlaka e, dip kısmına indiğinizde ipinizi değişiniz. Sonra ben e, sekiz tane zürafa, boş zürafa geçtim. Şimdi arkadaşlar buraya bir zürafa atlayarak ikincisine batıyorum. E, bir çiçek yuvası yapıyorum burada. Ben e, sağdan sola gidiyorum ama soldan sağda aynı işlemi yapıyorsunuz. Hiçbir farkı yok. E, ben e, oyaları e, örnek çıkarırken e, öyle hiç beni zorlamıyor yani. Soldan sağa, sağdan sola hiç fark etmiyor benim için. Şimdi arkadaşlar buraya on tane pırpır yapıyoruz. E, buraya işte gülümüz buraya olacak, çiçeğimiz. Ama o kadar güzel ki sabırsızlanıyorum örneğin çiçeklerini yapmak için. Arkadaşlar bakın. Aynı bu vaziyette buraya on tane pırpır yapıyoruz. Ben iki tane yaptım. on tane yapıp geleyim. Evet arkadaşlar bakın. Bunu da böyle yaptım. Bak iki kayanın arasına hemen morumu taktım. Şimdi buraya e, bir çiçek yuvası yapacağız. Hemen başlayalım.
Buradan biraz böyle böyle buraya bir çiçek yuvası yapalım. Bak on tane yaptım. Her biri, her iki tanesinin üstüne birer tane çiçek yuvası olacak. Hemen başlayayım hemen. Örneğimiz inanılmaz güzel. Bakalım nasıl bir şey olacak. Merak içindeyim ben de. Şimdi buraya dört tane pırpır yapacağız. Öyle büyük değil ama. Yani biraz küçükçe olsa daha şirin olur. Çünkü bakın şimdi ne yapacağız? Hemen göstereyim. iki, üç, dört. Ay! Aha! Arkadaşlar. Bakın olana. Size göstereyim. Küçük bir kaza yaşadık. Ama hiç sorun değil. İğnemi değişeyim, hemen geleyim. Ben geldim canlar. Bakın dört tane pırpır yaptım. Dört tane. Bu kamerama da ne oldu bilmem. Şimdi ilk yaptığımın üzerine batıyorum arkadaşlar. Bakın. Küçük bir biber örneği çıkarıyoruz orta yere. Biber gibi duruyor. Şimdi bir, iki, burada üç tane gözleme elde ediyoruz. Aman iğnem kırıldı. Korkuyorum şimdi. Ha, iğnesiz kaldım. Bakın şimdi yakınlaştırayım. Hı. Dur böyle devam edelim ya.
Kamerama ne oldu? Sinirlerim bozuldu. <laughs> Şimdi bunu e, bir kalana kadar arkadaşlar. İşte böyle de biraz habire elimi sallıyorum gibi görünüyor. Çirkin oldu sanki. iki. Ah, bugün talihsizlikler üzerimde. Neyse, yılmak yok, yola devam. Bir. Birini de üstüne batalım. Şöyle. Heh. Bakın ipi kesmedim, hemen göstereyim size. Şimdi buraya renklerini tamamlayayım. Son aşamayı da göstererek ee, videomuzu bitirelim. Değerli dostlar. Bakın. Bu iki taneye battım. Sonra öbürlerini, sonra sonra derken hemen yapayım, geleyim öbürlerini. Bakalım nasıl bir şey olacak. Değerli dostlar, bakın biberlerini yaptım. Ne kadar güzel değil mi? Bu ee, çok istenen bir model. İstedim sizinle paylaşmak bunu da. Hemen son aşamasına geçelim arkadaşlar. Son üstünün aşaması var. Onu da yapalım İnşallah. Sonra da bitirelim. Bakın şimdi bunu biraz yakınlaştırayım. Biraz problemli dediğim gibi. Bakın. Allah'ım ne kadar güzel değil mi? Şimdi arkadaşlar. İnanılmaz güzel ya. Çok güzel oldu. Şimdi bakın. Şuraya e, bir, iki, üç, dördüncü e, zürafaya ipimizi bağlayalım. Oraya e, böyle arkadan bir, iki, üç, dört buraya bağlayayım aynı. Bakın. Evet. İpini arkadan keselim. Hiç onu düşünmeyin. Şimdi e, örneğe odaklanalım. Bakın arkadaşlar. E, buraya ipimizi batalım. Şimdi bunun üstüne e, kontör çizeceğiz. E, pembe ip, ipimizle birlikte kontör çekelim dedik. E, başlayalım arkadaşlar. Böyle.
Aa, yanlış. Aşağıya batmamız gerekiyordu. Evet. Geri. Hı. Zaman kaybı, kusura bakmayın. Böyle arada oluyor. Evet, şimdi şuraya batalım. Bakayım. Evet. Kameradan çok net ama kameranın arkasından biraz zorlandım açıkçası. Şimdi bakın böyle. Yine bunu uzaklaştırayım ki elim, sadece elim gözükmesin. Bunu böyle arkadaşlar ee, bütün renkleri dönüyoruz bununla birlikte ama size morla yeşilin arasındaki geçidi göstermek istiyorum. Renkler çok güzel. Bence çok yakıştı. Evet. Bakın dostlar. Şimdi sen beni rahatsız ettin ama dur hemen bunu keseyim. Beni rahatsız etti bu ip. Hı. Şimdi yeşile geçelim buradan arkadaşlar. Hemen dip kısmına bağlıyoruz. Bakın nereye bağladım hemen size yakından göstereyim. Hı. Bakın buraya battım. Gördünüz mü? Şimdi buraya güzelce bunu bağlayalım. Araya boşluk kalmasın ama böyle. Bitişik bir vaziyette. Şimdi evet. Bugün böyle niye oldu bilmiyorum ama elim ayağım birbirine karıştı. Yetmiyormuş, iğnem kırıldı.
Bakın dostlar. Fazla ilerlemeyeceğim. Ee, bunu böyle tamamen diğer moru bitirene kadar, bu morumu bitirene kadar devam edeceğim. Hemen bunu halledeyim, geleyim. Evet arkadaşlarım, ben geldim. Bakın size harika bir modelle geldim. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Müthiş. Bunu hemen bir yakın çekim alalım. Evet. Bakın dostlar. Bir de ütülersek sanırım daha güzel kalıp gibi duracak. Evet değerli arkadaşlarım. Kanalıma e, tamamen ücretsiz abone olarak e, vereceğim bilgilerden e, faydalanabilirsiniz. Püf noktalarımdan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda e, Fazinin İğnesinden Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. E, bugünlük de bu kadar diyelim. Zor bir video oldu ama olsun. Yine inşallah bir daha e, tekrardan görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyelim.